Toplanın, bugün sizlerle bir konuyu konuşuyoruz. Alışverişi her zaman parayla yapmamız gerekmiyor, değil mi? Ben de bugün herkesin hakkı olan bir turunç ağacından alışveriş yaptım mesela. Bu tarifimiz biraz farklı oldu. Herkes sesini eşit duyurabilsin diye eşitlik keki yapıyoruz. Bu yumurtalar gibi bazen farklı fikirlere de açık olmak gerekiyor. Farklı insanların bir arada ortak amaçlar için bir araya gelebildiği bir dünya olması dileğiyle. Bu kekte her ölçü birbiriyle eşit. Ama bazen bir ölçü yetmez. İşte o an biri gelir ve elindekini paylaşır. Tıpkı az önceki turunç suyu gibi. Bu kekin aslında püf noktası unu eleme kısmında. Unutmayalım çünkü bazen kötülüklerden, ayrımcılıklardan ve adaletsizliklerden kendimizi arındırmak gerekir. Yüzeydeki kabarcıkları da temizliyoruz ki daha sağlam ve daha düzgün bir kek elde edelim ve sevgiyle kabarsın. Sonuç olarak görüyoruz ki gerçek eşitlik aynı olmakta değil, birlikte en düzgününü, en iyisini ortaya çıkarabilmektedir.